Merhaba arkadaşlar, ben matematik ve geometri öğretmeni Talha Ünlü. Bu dersimizde matematik ve geometri <laughs> öğretmeni Talha Ünlü size logaritmada grafik sorularını anlatacak. Grafik sorularını nasıl çözeceğiz onlara bakacağız. Grafik soruları çözeceğiz ve videomuzu bitireceğiz. Şöyle logaritma fonksiyonun grafiklerine bakacağız şimdi. Logaritma fonksiyonun grafiği artan ve azalanlığa göre değişen grafiktir. Mesela elinize baktığınızda geçen bir gönderi gördüm. Sağ elinize baktığınızda logaritma fonksiyon grafiğini hani bir ortada çizgi var ya, onu y eşittir x olarak alıyor. Üstteki çizgiyi a üzeri x'in grafiği, alttaki çizgiyi de logaritma x'in grafiği olarak almış. Hoşuma gitmişti. Logaritma fonksiyon grafiğini çözerken arkadaşlar logaritma fonksiyonun tabanındaki a sayısına göre bizim grafiğimiz değişecek. Biz çizmeyeceğiz tabii ki sınav öğrencisi olduğumuz için. A birden büyük olduğunda bakın logaritma değeri fonksiyonu, eğer burada x eksi b olmasaydı şuraya şöyle çizelim. X eksi b olmasaydı buradaki değer şu şekilde olacaktı. Bu maviyle çizdiğim logaritma a tabanında x. Ha hocam bu b nereden geldi? İşte bakın arkadaşlar, x ne olamazdı? X 0 olamazdı. Değil mi? X'in 0 olduğu yerler neresi? Benim kırmızıyla işaretlediğim yer değil mi? Burası x'in 0 olduğu yerler. O yüzden x asla 0 olmuyor bakın deyip geçiyor. Eğer bizim fotoğrafımızdaki bizim buradaki notumuzdaki x eksi b, b yukarıyı 0 yapan değer olduğu için ben bunu bakın b birim sağa ötelemiş halim. Bu kırmızıyla çizilen grafik. X eksi b. A tabanında x eksi b. Biz bu sorularda ne yapacağız? Şıklardan gideceğiz. Şıklara koyacağız. Değerleri bulacağız. X yerine 5 koyacağız. Neye, nereden geçmiş diyeceğim. Mesela şu nokta bizim için çok önemli nokta. Neden? X'in ne verdiğimde y'nin 0 geldiği yer değil mi? Sonucun 0 geldiği yer. Şimdi burada dikkat ederseniz buraya fonksiyon burada artan. Neden artan? Çünkü a sayısı birden büyük. A sayısı birden küçük olduğunda ise bizim logaritma fonksiyonumuz şu şekilde olacak. Buraya normal logaritmayı çiziyorum maviyle. Tamam. Bu neymiş? Logaritma a tabanında x'in grafiği. X 0 olamayacağı için bu şekilde gidiyor. Tamam. Azalan, bakın burada fonksiyonumuz nedir? Azalan fonksiyondur. A 0 ile 1 arasında, bu arada birden küçük dedik de A sıfırdan da küçük olmuyordu. Ha, x eksi b olduğunda yine b noktasını x eşittir b doğrusunu asla kesmeyecek arkadaşlarım. Neden? Çünkü b değeri burayı 0 yaptığı için. Yine sorularımızda bunlar çok önemli yerlerdir.
Burada a üzeri x'in grafiğine bakalım bir de. A üzeri x fonksiyonunda üstel fonksiyon biliyoruz bunu. Üstel fonksiyon. Üstel fonksiyonun grafiği ise bakın tam şunun, tamam mı? Bunların tam tersi. Neye göre tersi? Y eşittir x'e göre tersi. Şimdi göstereceğim. A üzeri x burası. Bakın burada y eşittir x doğrusunu beraber bir çizelim. Y eşittir x doğrusu. Bu y eşittir x doğrusu. Eğer ben bu kırmızı çizginin y eşittir x'e göre simetriğini alırsam benim artık şöyle bir bakın logaritma burada gördün mü? Logaritma a tabanında x'in grafiğini elde etmiş olurum. Çünkü bunlar birbirinin ters fonksiyonları. Buraya yine yazalım. Logaritma a tabanında x'in grafiğini elde etmiş olurum. Y eşittir a üzeri x'in grafiği de bu şekilde. Bakın burada da kim sıfır olmuyor? Y sıfır olmuyor. Değil mi? X'imiz burada dikkat edersek x'imiz buraya bu şekilde ne oluyor? Değmiyor asla. X'e değmiyor fonksiyonumuz. Ha şuna gelelim. Y eşittir x'i çizelim yine. Y eşittir x şurada. Y eşittir x burada. Y eşittir x'e göre simetri alırsam burada 0 ile 1 arasındaysa, yani buradaki a 0 ile 1 arasındaysa y eşittir x'e göre simetri alırsam burada da şu şekilde, yani şunu çizeceğiz arkadaşlarım. Çizelim. Şöyle bir, tamam mı? Bu da bu şekilde olmuş oluyor. Bunun aynısı olmuş oluyor. Yani birbirinin a üzeri x, mesela burası a üzeri x fonksiyonuysa bu da y'nin tersi fonksiyonu. Bu da y'nin tersi fonksiyonu. Burası önemli arkadaşlarım. Neden? Çünkü bizim grafik sorularında a üzeri x ile logaritma a tabanında x'in ters olduğunu bize soracaklardır. Şimdi bunların soru çözümlerine geçelim. Burası anlaşıldı umarım. Birinci sorumuz y eşittir a üzeri x, y eşittir b üzeri x, y eşittir c üzeri x üstel fonksiyonların grafikleri çizilmiştir. A, B, C sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Önce bunun olayına bir bakalım. Tamam mı? Bunun olayına bir bakalım. Neymiş bu? Büyütelim şöyle. Y eşittir a üzeri x, y eşittir b üzeri x, y eşittir c üzeri x. A, B, C sayılarını. Şimdi mesela arkadaşlar A, B, C sayılarını bilmiyorum değil mi? Mesela 2 üzeri x olsun biri, biri 3 üzeri x olsun, biri 5 üzeri x olsun. Mesela buradan bir x değeri aldım. 1 aldım. 1 aldığımda 2 üzeri x için 2 gelecektir. X'e 1 yazdığımda burada 2 gelecektir. X'e 1 yazdığımda burada 3 gelecektir. X'e 1 yazdığımda burada da 5 gelecektir. O zaman bakıyorum 1 geldiğinde 2 gelecek budur. 3 gelecek budur. Yükselecek ya, 5 gelecek budur. Ha, o zaman C değeri 5 olur. B değeri 3 olur. A değeri 2 olur. A üzeri x'lerde arkadaşlar sayı büyüdükçe hemen buraya yazalım.
Sayı büyüdükçe y eksenine yaklaşır. Sayı dediğimiz taban, tamam mı? Şöyle taban büyüdükçe y eksenine yaklaşacak. Ha, bu okey. Bir de ama logaritmalısı var bunun. Bunda da tam tersi. Taban büyüdükçe x eksenine yaklaşacak. Yani y'den uzaklaşacak. Burada sıralama yapmamızı isterse taban büyüdükçe x eksenine yaklaşır. Burada bak logaritma c tabanında x, logaritma b tabanında x, logaritma a tabanında x. Taban büyüdükçe x'e yaklaşacak. Burada da c büyüktür, b büyüktür, a olacak. Burada da bakın tam tersiydi buradakiyle. Tamam. Yani CBA burada da hocam CBA küçükten büyüğe, burada A küçüktür, B küçüktür, C, tamam. Burada da küçükten büyüğe dedi ya, yine A küçüktür, B küçüktür, C yapabiliriz. Bunda bunun farkını gördünüz. A üzeri x burada bak. Ne dedik burada o zaman, bunu da yazalım. Taban büyüdükçe x eksenine yaklaşır. Bu da bu şekilde olacak. Buraya geldim. Başka bir soru. Logaritma a tabanında bx artı c fonksiyon grafiği çizilmiştir. A artı b artı c toplamı nedir? Buradan neleri anlıyoruz? Bakın bir kere asimtot var. Asimtot dediğim şu. Mavi ile değil yeşille göstereyim. Hatta şöyle tırtıklı göstereyim bunu. Tamam, bu asimtot bakın. Demek ki buradan geçen 1, x yerine 1 yazdığımda yukarıya 0 yapıyor. X'e 1 yazdım. Yani b artı c eşittir 0. Çünkü geçmeyecekti. Orası 0 olamazdı. B artı c eşittir 0. Bu birinci denklemimiz. Aynı zamanda 2 verince 0 geliyormuş değil mi? Yani 2 verdiğimde logaritma 2b artı c a tabanında bunun 0 olması için a üzeri 0 1 değil mi? Üst taraf 1 olması gerekiyor. 2b artı c 1'miş. B artı c 0'mış. Buradan bulalım. Üst üste çıkarttım. B eşittir 1 geldi. C de eşittir eksi 1. Bulduk bunları. Şimdi bir de şu değer var. 1'e 5'e 1 değeri. X'e 5 yazdığımda logaritma 5b artı c a burada. Sonuç ne çıkıyormuş? 1. Yani a eşittir a üzeri 1'den dolayı a üzeri 1 eşittir 5b artı c. B 1'de 5 eksi 1'den 4 gelecek. A da 4. A 4, B1, C eksi 1 topladığımda yine 4 değerine ulaşmış oldum. Buraya geldim. Şekilde fx eşittir logaritma a tabanında x artı b fonksiyon grafiği verilmiştir. Tersinde 2 nedir diyor. Tersinde 2. Tersinde 2. Tamam, bulalım.
Öncelikle şu B'yi A'yı bir bulalım. Bir kere 3 değeri x eşittir 3 değeri bizim tabanımızı yani burayı 0 yapıyormuş. Yani 3 artı b eşittir 0. Bunu nereden karar verdim? İşte şuradan karar verdim. Tamam mı? Bundan karar verdim buna. B değeri kaç olacak o zaman? B değeri eksi 3. Sonra 5'e kaç geliyormuş? 1. Logaritma 5 artı b a tabanında eşittir 1. Yani a eşittir 5 artı b geldi. B'ye eksi 3 yazdım. A değeri buradan 2 geldi. Şimdi logaritmayı artık yazıyorum. Logaritma 2 tabanında x eksi 3 bizim değerimiz. Bu benim fonksiyonum. İster bunun tersini bulup yaz, istersen şu özelliği kullan. F eksi 1 2 t değerine eşitse ft eşittir 2. Yani t yazdığımda 2 gelecek. Logaritma 2 tabanında t eksi 3 eşittir 2 dedim. T eksi 3 2 üzeri 2'den 4. T'de kaç geldi kardeşim? 7 geldi arkadaşım. Tamam. Bu şekilde bulduk bunda. Fonksiyon grafiği hangisidir? Bunu bulacağız şimdi. Dikkat edelim. Bu fonksiyon bir kere 1 bölü 5 olduğu için azalan olacak. Azalan. Bunu bir yazdık. Tamam. X eşittir 2 için x eşittir 2 için burası 0 olduğuna göre 2 noktalı olacak. X eşittir 2 noktalı. Hemen x eşittir 2 hepsinde noktalıymış canım, ne yapacağız acaba? Şimdi değer vereceğiz. Mesela 3. 3 yazdığım zaman buraya burası 1 olmuş oluyor. Burası 1 olduğunda da 0 oluyor. 0 artı 1'den 3'e 1 gelmesi gerekiyor. X eşittir 3 için 1 olması gerekiyor. Y1. O zaman bu gitti. Tamam, başka var mı öyle? Yok. 5'e geldim. Bu zaten tırtıklı tırtıklı ne bu? Tamam, böyle bir şey yok. Grafik gösteriyorum. Mesela 5. 5'e bakalım. X eşittir 5 için. 5'i yazdım. Logaritma orası 3 oldu. Burası 1 bölü 5 oldu. Burası artı 1 oldu. Ne alaka? Yani ben 5 yazdığımda ne gelmesi gerekiyor? 0 gelmesi gerekiyor. O zaman buranın eksi 1 olması gerekiyor. Olmadı. O zaman 5 de değil. Gitti. 7 olacak demek ki. Çünkü 7'yi yazdığımda x'e 7 yazdığımda x'e 7 yazdığımda logaritma 1 bölü 5'e ne oldu? 5 oldu. Yani 7 yazdığımda 5 oldu. Artı 1 değeri. Bu 1 bölü 5, 5 üzeri eksi 1 demek. 1'i eksi 1'e böldüm. Eksi 1 artı 1'den 0 geldi işte. Demek ki 7'de benim köküm var. Yani 7'de 0'dan geçecek. Aynı zamanda azalan olacak. Hangisi azalan? Denizli şıkkı azalan dedim. Şekilde fx eşittir eksi 1 artı logaritma 3 tabanında x fonksiyonu f eksi 1 x fonksiyonu grafikleri verilmiştir. Alan kaçtır diyor. Ha, bakacağız şimdi. Alana bakacağız. Bir telefona bakalım önce. Baktım, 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 baktım. Tamam. Eksi 1 artı logaritma 3 tabanında x. Bir de tersinin grafiğiymiş. Şimdi biz neyi biliyoruz? Biz şunu biliyoruz. Bunların tersleri, logaritmalı fonksiyon tersi neyi verecektir? Bize üstel fonksiyonu verecektir. Yani y eşittir x'e göre simetri. Şimdi y eşittir x'in şöyle olduğunu biliyoruz. Buna göre simetri. Bu ne demek biliyor musunuz simetri burada? Mesela buradaki değer 3 ise burası da 3'tür. Simetri aldığım için. Tamam mı? Atıyorum 3 ise. Herhalde soruda da 3 geliyordu bu arada. Logaritma 3 tabanında x eksi 1'in fonksiyonu. Şimdi ben şurayı bulayım direkt mesela. Burası nedir? X'e ne verirsem 0 çıkar. Yani logaritma 3 tabanında x eksi 1 0 dedim. Logaritma 3 tabanında x eşittir 1 oldu. X eşittir evet 3 oldu. Burası 3 ise burası ne dedik? Burası da 3'tür. Ne yaptığım için? Simetri aldığım için. Şimdi 3'e şurayı bulduk. Şimdi diyeceğim ki 3'e kaç gelmiş? Bak dikkat. Burayı bulmam lazım. Tamam mı? Şurayı başka tırtıklıyla göstereyim. 3'e ne gelmiş? Yani y yerine 3 yazacağım. Fonksiyon yerine 3 yazacağım. Yazdım 3'ü. 3 eşittir eksi 1 artı logaritma 3 tabanında x. Attım o tarafa 4 eşittir logaritma 3 tabanında x. X eşittir 3 üzeri 4'ten kaç geldi? 81. Demek ki bu noktada 81 noktası. Alan 81 çarpı 3'ten 243 yaptı full matematik sorumuz. Şöyle büyütelim biraz daha burayı. Yukarıdaki şekilde fx eşittir a artı b üzeri x artı c fonksiyon grafiği verilmiştir. Bu fonksiyon grafiği 2 birim sola 1 birim aşağıya ötelendiğinde gx fonksiyonu elde ediliyor. G eksi 1 nedir? Şimdi arkadaşlar a artı bx artı c'yi bulalım. Bu üstel bir fonksiyon değil mi? Üstel bir fonksiyonda mesela a üzeri x'te a üzeri x'in grafiği nasıldı hatırlayın. Şu şekilde değil mi? Eğer a sıfırdan büyükse. A ne olamıyordu da yani x sıfır olamıyordu değil mi? Pardon, x sıfır olabiliyordu. Y sıfır olamıyordu. Demek ki burada y'nin sıfır yaptığı x değerlerini kesmiyordu. Bakın burada mesela şurası kaç olursa olsun. Ben bunu ne yapmışım? 5 birim. Bakın burayı 5 birim yukarı ötelemişim. Artık şurası ne kadar ötelenmiş? Dikkat edin 2 birim ötelenmiş. Yani benim buradaki a değerim kaç olması gerekiyor? 2 olması gerekiyor. 2 olacak ki yukarıya ötelensin. Yani burası normalde y eşittir 0'dı. Bakın a üzeri x'in yanında 0 var değil mi burada? Y eşittir a üzeri x artı 0. Demek ki 2 birim bak oraya kaymış. Yukarı doğru 2 birim kaymış. O zaman ben buraya 2'yi yazmak zorundayım. 2 birim yukarı ötelenmiş. A2. Fx eşittir 2 artı b üzeri x artı c. 1'e 11 gelmiş. X'e 1 verdiğimde 11 gelecekmiş. 2 artı x eşittir 1 için yapıyorum. 2 artı b üzeri 1 artı c eşittir 11. B üzeri 1 artı c eşittir 9 olacaktır. Bu dursun elimde. Aynı zamanda bakın şu noktada 0'a 5 noktası. X'e 0 verdiğimde de y 5 gelecekmiş. X'e 0 yazalım. X 0 için. B üzeri c artı 2 eşittir 5 gelecek. O zaman b üzeri c eşittir 3. Ha arkadaşım baksana. B'ye 3.
C'ye 1 verdiğinde sağlar mı burası? Evet. Yukarıda da 3 üzeri 2 olur. Tamam. Fonksiyonu bulduk. Fonksiyon ne? Fonksiyon şu. 2 artı B'ye 3 dedik. 3 üzeri x artı 1. Ben bunu ne yapacakmışım? 2 birim sola. 2 birim sola ne demek? X yerine x eksi 2 yaz demek. Yazalım. 2 artı 3 üzeri x eksi 2 birim sola pardon. X artı 2 değil mi? Ters düşünüyorduk. Burası ne oldu o zaman? 3 üzeri x artı 3 oldu. Bir birim aşağıya diyor. Bir birim aşağıya diyorsa ne yapacaktım? Y yerine y artı 1 yazacağım. Yani fx yerine fx artı 1 yazacağım. Artı 1'i bu tarafa attığım zaman bu şekilde olacak. Ha, yeni fonksiyonumuzu işte yeşille yazalım. Gx eşittir. Gx eşittir. 1 artı 3 üzeri x artı 3 oldu. Burada kaç yazmamızı istiyor? Eksi 1 yazmamızı istiyor. 1 artı 3 üzeri 2'den 9 artı 1'den 10 değerini elde ettik burada da. Bu videomuzun da sonuna geldik logaritmada arkadaşlarım. Logaritmada yeni nesil sorularla karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın.